Türkiye'nin yeni Ukrayna ve bölgesel barış stratejisi. Değerli izleyiciler, Ankara'da bugün sona eren 16. Büyükelçiler Konferansı, Türkiye'nin dış politikadaki yeni rotasını belirleyen tarihi açıklamalara sahne oldu. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan bugün yaptığı kapanış değerlendirmesinde Türkiye'nin Ukrayna-Rusya savaşında sadece bir kolaylaştırıcı değil, bölgesel bir düzen kurucu olarak inisiyatif alacağını vurguladı. Bakan Fidan, uluslararası sistemin tıkandığı bu dönemde barışı bizzat biz inşa etmek zorundayız diyerek Türkiye'nin masadaki ağırlığını bir kez daha hatırlattı. Bakanlığın bugün paylaştığı resmi verilere göre Türkiye'nin barış, istikrar ve refah temalı yeni doktrini Ukrayna'da kalıcı bir ateşkes için İstanbul'un yegane platform olduğunu bir kez daha teyit ediyor. 19 Aralık itibarıyla büyükelçilerle yapılan genel değerlendirme toplantısında Karadeniz'de seyir güvenliğinin yeniden tesisi ve tarafların masaya döndürülmesi konusunda Türkiye'nin garantörlük teklifinin hala en güçlü seçenek olduğu belirtildi. Fidan ayrıca Suriye sahasındaki son gelişmelere de değinerek ulusal güvenliğimizi tehdit edecek hiçbir oluşuma izin vermeyeceğiz sözüyle Türkiye'nin kuzeyden güneye uzanan bir barış kuşağı kurma kararlılığını yineledi. Ankara'dan dünyaya verilen bu mesaj, Türkiye'nin 2026 yılına sadece bölgesel bir güç olarak değil, küresel krizlerin çözümünde vazgeçilmez bir diplomatik otorite olarak girdiğinin resmidir.